Bölümü de bizi direkt bu dünyanın içine atıyor. Mazhar'ın gördüğü bir rüyayla açılıyor, değil mi?
Hem de nasıl? Bizi daha ilk saniyeden itibaren Mazhar'ın dünyasına, daha doğrusu onun zihninin içine sokuyor. Yorgun argın işten eve geliyor ve bir mucizeyle karşılaşıyor.
Ev derli toplu, sofra donatılmış.
İmkansız bir şey yani Mazhar için.
Tam bunu kim hazırladı yoksa Firdevs mi diye düşünürken karşısında elinde şarap şişesiyle Ruhsar'ı buluyor. O an Mazhar'ın yüzündeki ifade, o şok.
Resmen imkansıza duyulan o hasreti görüyorsun yüzünde. O kadar gerçek ki rüya, Mazhar'ın aklı da kalbi de buna inanmak istiyor.
Ama sonra bir horlama sesiyle uyanıyor ve acı gerçeğe, yani o dağınıklık ve yalnızlığın ortasına dönüyoruz.
O rüya sahnesi, Mazhar'ın psikolojik durumunu bize bir monologla anlatmak yerine yaşatarak göstermek için çok zekice bir yöntem bence. Yas sürecinin o inkar evresini birebir görüyorsun.
Rüya.